Herkese merhabalar arkadaşlar. Eski demode olan saksılarımı çok güzel boyayarak onları modern şık bir saksı haline getirdim. Mesela bu saksımı bu şekilde boyadım. Aynı şekilde bu saksımı da bu şekilde boyadım ve tülle süsleyerek odama uyacak şekilde bir hale getirdim. Çok güzel saksılarım modern oldu. Demodelikten çıktı. Bunu nasıl yaptım? Tabii ki akrilik boyayla yaptım. Çok az da su, minnacık. Zaten sürekli kullandım biliyorsunuz, mutfağımı da boyarken ki kullandığım kabım, atmıyorum çünkü lazım oluyor. Şimdi size hangi saksımı bu saksıların haline getireceğimi göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi aynı şekilde böyle siyah altı kahverengi olan saksımı da aynı şekilde beyaza boyayarak çok şık güzel bir hale getireceğim. Yine bunlar gibi çok güzel olacaklar. Şimdi onları tezgahtan kaldırıp masaya alacağım. Masaya boyayacağım saksıyı alıp sizlere nasıl yaptığımı aşama aşama göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Şöyle kabıma aldım. Kabımın içine akrilik boyadan çok az döküyorum. Şöyle kameramı, evet, sanırım böyle daha rahat görünecek. Aynen. Şimdi içine çok az sıkıyorum. Mutfak dolaplarımı boyamıştım. Oradan biraz kalmıştı boyam. Bu yüzden biraz azalmış ama bana yetecek. Evet arkadaşlar, çok az sıktım. Görünüyor zaten kamera. Çok az, böyle bir iki damla olacak kadar, çok az. Çok az, şöyle çok az. Evet, çok az döktüm. Şimdi fırçayla biraz onu dağıtıyorum. Evet, biraz çok minnacık bir damla kadar. Azıcık daha dökeceğim. Tamam. Evet. Evet, bu bana yeterli. Evet. Hava sıcak. Güzel bir hava var. Bahar geldiği belli oldu. Cam açık biraz. Tabii sokaktan çocuk sesleri geliyor olabilir sizlere. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım, bismillah diyelim. Evet. Çünkü bu saksılar eskide kaldı. Annemin hediyesi olduğu için ben bu saksıyı değiştirmek yerine daha modern bir hale getireceğim. Yani saksımı değiştirip yeni saksı almak istemedim. Annem hediye ettiği için saksımı değiştirmeye kıyamadım. Onu dönüştürmek istedim. Değiştirmedim, dönüştürdüm. Dönüştürüyorum daha doğrusu sizlerle beraber. Evet. Çok güzel olacak.
Arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Merak ettiğiniz konular varsa onlar hakkında video çekmemi isterseniz elimden gelirse seve seve çekmek isterim. Lütfen kanalıma abone olup destek olmayı esirgemeyin. YouTube'da çok yeniyim. Kanalımı büyütmek istiyorum. Tabii bu sizlerin desteğiyle olacak. Lütfen desteğinizi benden esirgemeyin. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, video çok uzun olmasın diye şimdi ben bunu hızlıca boyayıp geleceğim. Dediğim gibi malzemelerimi söyleyeyim. Trendyol'dan akrilik boya diye yazarsanız çıkıyor arkadaşlar ve bu boya çıkmıyor. Yani hani aman yaptım da ben daha sonra ya bu boya akarsa ya çıkarsa. Siz çıkartmak istemediğiniz sürece boya kendiliğinden çıkmaz. Dökülmez. Su değdi diye akmaz. Çünkü ben kocaman mutfak dolaplarımı boyadım yani, biliyorsunuz. Malzemelerim akrilik boya ve boya fırçalarım. Ondan sonra bir de çok minnacık damlalar halinde su. Ama ben şimdi sürekli yaptığım için benim elim alışık. Siz eğer ki suyu fazla yapmaktan korkarsanız küçük kolonyalarınız varsa onları su koyarak yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu boyayıp bitirip sizlere geri döneceğim. Evet arkadaşlar, saksının bir katını yaptım. Şu şekilde bir kat yaptım. Şu an tabii ki de bir kat kapatmadı bunu. Şimdi birazcık zaman geçti, kurudu. Şimdi ikinci katını yapacağım. Hemen ikinci katı için yine çok az sıkıyorum. Akrilik boyalarla bir işlem yaptıktan sonra kapağını sıkıca kapatırsanız yani 1-2 ay sonra tekrardan başka bir ürünü boyamak için kullanabilirsiniz. Mesela benim mutfak dolaplarımı boyayalı sanırım 1,5 ay falan oldu. Ve boyam biraz kalmıştı tabii ki de, niye onu ziyan edip çöp atalım. O yüzden şey yaptım. Saksılarıma değerlendirdim ama azaldıkça tabii çıkmakta zorlanıyor. Elime aktı boya gördüğünüz gibi. Azıcık daha. Zaten bir kat daha yaparsam işimi görecek. Evet. Aynen. Şimdi çok az da su damlatacağım. Çok az arkadaşlar. Çünkü yani 2-3 damladan fazla giderse bu su boyamız çöp olacak. Kesinlikle çöp olacak. O yüzden yani yeni başlayanlar için azar azar sıkarak yaparsınız. Bu sizin için daha kolay olacaktır. Evet, şu anda güzel boyamı yediriyorum. Böyle. Aynen. Şimdi son katı hemen yapacağım. Şöyle kameramı da kaldırayım. Evet. Aynen. Bakın son kat gayet güzel kapatıyor.
Şöyle son kat gayet güzel kapatmaya yardımcı oldu. Of, çiçeğim bayağı büyük, bayağı büyük. Bu yüzden perdeme takılıyor. Perdeme zarar vermemeye çalışıyorum. Evet, bakın ikinci kat gayet güzel boyama kapatıyor. Gayet güzel saksımı kapatıyor. Siz de görüyorsunuz zaten net bir şekilde. Bakın ikinci katı yaptığım yer ve tek katlı olan yer. Yani bir katta tabii ki de kapanmasını bekleyemezsiniz. Bu yüzden bir katı yaparsınız. 5-10 dakika beklersiniz. Kuruduktan sonra diğer katı yaparsınız. Yani bu iş biraz sabır işi. Ben bu sırada ne yaptım? Saksımın tek katını yaptım. Ondan sonra diğer saksımın tülle süslemesini yaptım. O sırada bu saksım kurudu boyası. Şimdi son katını yapıyorum. Evet. Evimle uğraşmayı çok seviyorum. Evime bir şeyler yapmayı, dokunuşlar yapmayı, evimde baktığım köşelerde burayı ben yaptım demeyi çok seviyorum. Gerçekten evimle uğraşmayı çok seviyorum. Yani biraz imkanım olsa, hani şu an evi yeni aldığımız için biraz sıkışık bir dönemdeyiz. Biraz imkanım olsa yani neler neler alıp yapacağım da zamanla, Allah'ın izniyle zamanla evim için kafamda çok güzel şeyler var, planlar, projeler var. Yine bu şekilde burayı da yapıyorum. Şu üstün bu yerlerini içine doğru gitmeyeceğim çünkü topraktan boyam kirlenebilir. Sadece bu köşeleri yapacağım. Evet, ben bu tarafı da yapıp geleceğim arkadaşlar. Buradan da katını bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi boyamam bitti. Şimdi saksımı süslemeye başlıyorum. Alttan böyle büyük bir tül koyacağım. Şu şekilde alttan büyük tülümü koyuyorum. Daha sonra şu şekilde hemen şurasını bir dakika elimdeydi. Çok tam kurumamış. Şuraya şöyle bir rutuş yapacağım. Tamam. Hemen üstüne tülümü şu şekilde kaldıracağım. Bir dakika ama önce hemen etrafını süsleyeceğim.
Evet, şimdi de şöyle bir mavi tül kestim. Bunu kurdele gibi bağlayacağım. Neden mavi? Beyaz yaptım tülümü. Mavi de çünkü odam mavi beyaz benim salonum. Bu yüzden o renklerde yaptım. Siz de sizin salonunuza hangi renkler uyuyorsa o renklerde tercih edersiniz. Hemen şu tülümü şöyle düzelteyim. Evet. Evet. Şöyle. Evet. Aynen böyle. Şimdi şunu çok güzel bir kurdele yapalım. Ah, bak ince tül olduğu için çektim, biraz yırttım ama evet, sorun olmayacak sanırım. Sıkıca bir düğüm atacağım. Çünkü bozulmasın. Evet. Şimdi fazla tüllerimin fazla gelenlerini kesiyorum. Mesela şurası bayağı bir fazlalık. Burayı şöyle şu şekilde alıyorum. Burası çünkü bayağı fazlalık. Şimdi tekrardan bir düzeltme yapalım. Bu şekilde. Evet. Evet. Çiçekleri çok seviyorum. Zaten çiçekleri çok, çok sevdiğim için de bahçeli bir ev aldım. Çiçekleri çok seviyorum. Odamda, salonumda. Evet, şurada da fazlalıklar var. Bunları da kesiyorum. Evet, buraları da kesiyorum. Buradaki bütün fazlalıkları. Evet, şuradaki de biraz çok fazla. Onları da keseceğim. Çok da küçültmeyin arkadaşlar. Çünkü bu sefer kötü görüntü oluyor. Ama birazcık tül kenarlarda kalırsa çok hoş olacaktır. Evet. Aynen. Şimdi benim saksılarım tamamlandı. Şimdi yakından gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Bayağı büyük bir çiçek. <laughs> O yüzden kameraya sığmıyor bile. Arkadakiler de daha sonra yaptıklarım. Onlar daha sonraki yaptıklarım. Şimdi de bunu sizin yanınızda yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.